Muz Oyuncu'dan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft bildiğiniz üzere bir hayatta kalma oyunu. Ee, bloklardan oluşuyor. Ee, ben daha zorlayıcı mod var, yaratıcı mod var. Ben hayatta mı kalma modu oynayacağım. Dünyamızın ismi e, Muz olan dünya olsun. Bir de dünyamız falan çıkmış. Tabi öyle bir şey olmaz. Ee, yeni seriye başlıyoruz, Minecraft serisine. Bu arada videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Daha yeni videolar gelecek. Bu da bir açılmıyor ya. Hay, geldi. Suyun altına doğdurttu ya. Çık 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 çık. Nerede doğduk ya? Heh, şurada. Şöyle çıkalım şuradan. Bakalım. Böyle iyi, bol ormanlı bir yer. Şöyle kesmeye başlayayım şuradan odunları. Çünkü odun çok işimize yarıyor. Bildiğiniz üzere ev yapacağız sonra. Bu Minecraft'ı bazen hiç sevmiyorum. Bir süre sonra oynadıkça sıkıyor. Aa, elma düştü. Bu ağaçlar da bir türlü kesilmiyor ya. Şöyle şuradan girelim. Pek ağaçları katletmeyi sevmem ama ne yapacağım? Oyun bu. İşte daha yeni bölümlerimiz gelecek. SimCity'nin ikinci bölümü gelecek. Papers, Please'in dördüncü bölümü en yakın zamanda gelecek. Şu anda yanımda Korcan yok. Beraber çekiyorduk bildiğiniz üzere. Bakalım şuradan devam edelim. on sekiz tane olmuş. on dokuz, yirmi. Daha odun lazım bize. Bayağı lazım hem de. Şunları da alayım. Dikeriz sonra. Şöyle devam edelim. <clears throat> Anam balgam geldi.
Daha keselim. Şu anda yüz dört tane odun oluyor. yüz sekiz. İlk önce şöyle şuraya bir evimi yapmak istiyorum. Şöyle tam bir deniz kıyısına. Deniz kıyısındaki evleri çok seviyorum. Çok hoş oluyor, çok güzel oluyor. Şöyle. Şurası güzelmiş böyle. Ama alan yok işte. O yüzden şuraya yapayım. Şöyle şuraya yapayım. Şurası da marina gibi bir yer yaparız oraya. Şöyle. Şöyle direkt alayım. Şöyle. Şunu da şuraya bir yerlere dikeyim. Sonra işimize yarar. Büyür, gelişir falan filan. Şöyle. İlk önce bir küçük bir ev yapacağım. Sonra evimizi büyütürüz. Hatta başka bir yere falan da bile taşınabiliriz. İlk geceyi geçirmek için böyle bir ev yapıyorum. Çok küçük oldu evimiz ama. Kapıyı da şuradan yapalım. Şöyle kıralım şurayı. Şöyle. Şöyle çalışma masası yapalım. Crafting table. Şöyle koyalım. Bir dakika. Şöyle alayım. Şöyle şunları kırayım. Yanlış yaptım. Buradan da bir kare, buradan da bir kare.
Ne? Tamam.
Ya bak o karşıdaki var ya, çok öküz biri, biliyor musun? Bak ona dikkat et bak.
Pardon arkadaşlar, bir işim çıktı. Ee, yanlış yerden yapmışız ya. Üf. Şöyle kıralım şunları. Hep de yanlış yerden yapıyorum var ya, sinir oluyorum sonra. Bir de kırdıktan sonra doğru çıkıyor ya. Bir dakika bakayım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Allah, bu doğruymuş. Bunu yanlış yapmışız. Allah. Oh. Şöyle çekeyim. Beraber üsler kuracağız falan filan. Şimdi şöyle hayatta kalalım. Şuradaydı. Şöyle bir kazma yapayım. Şöyle de bir tane şundan yapayım. Şöyle bir ilk önce bir yapayım. İhtiyacım olanları. Bir dakika bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki. kırk iki tane kum lazım bize. Cam yapacağım çünkü. Hoş olur, güzel olur, güzel görünür. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, üç, yirmi üç. Bir de şuradan alayım. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki. Bize bu kadar kum yeter. Bir de şunu da alayım da şurada hoş görünmesin.
Allah, yanlış yaptık. Of. En çok şu yanlış blokları koymayı sevmiyorum ya. Of. Çok sıkıcı oluyor. Şöyle. Böyle güzel oldu, hoş oldu. Bir de farklı tür kapılar da varmış. Allah, akşam oluyor. Acaba bir dakika. Etrafı bir kumlarla salayım da. Sonra kumlar, kumları alırız, sorun değil. Bizim yaratıklar çıkmasın da tepeye. Hiç sevmem yaratıkları ya. Bir de yatağımı şöyle koymayı planlıyorum. Böyle gün doğumunu öyle görelim. Hoş olur, güzel olur. Şöyle şunları kırayım. Şurayı full cam yapacağım. Yatağımı da şuraya koyacağım. Oh. Mis. En olmadı çıkıp canavarlarla savaşırız yani. Ne olacak? Bari şuradaki tavukları öldüreydim ya. Şöyle koyayım da şunları. <laughs> İlk gece böyle geçecek. Çok iğrenç bir geçiş oluyor ama. Ne yapalım? Böyle bekleyeceğiz işte. Devam edeceğiz daha çekmelere. Yeni bir sürü videolar gelecek. Çok yakında, en yakın zamanda. <laughs> G T A beş beleş oldu mu çekmeye başlayacağız. Öyle işte. Böyle. Oynuyoruz bu oyunu. Bir simülasyon oyunu. Böyle kareler var. Kare bloklar var. Bloklardan oluşan bir dünyada yaşıyorsun. Canavarlar var falan filan. Allah. Aya bir şey oluyor. Ay çok garipleşti, boşver. Şimdi canavarlar çıkmaya başladı, tam tepeye oturdu. Öyle bir oyun. Ee, yatak falan yaparsanız uyuyabilirsiniz. Belli modları var bu oyunun. Hmm, hani güzel modları var. Kötü bir modu yok.
Hani güzel bir oyun. Böyle devam edeceğiz çekmelerimize. Bakayım. Gelen giden yok. Ben, ben karanlıkta önümü bulamıyorum işte, sorunum orada. Bakayım. sekiz tane taş bulsak yeter bize. Heh, taşı bulduk. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Allah, önümü kaybettim. Heh, gördüm. Oh be. Bir de şimdi şöyle bir fırın yapalım. Şöyle alayım da şu kumları yakayım. Ben canavarları kapattım mı lan? Bir dakika arkadaşlar. Ben şu ayarlardan. Normal. E tamam. Allah Allah, canavar manavar gelmedi. Şöyle şununla yapınca kömür yapmış oluyorsunuz, odun kömürü. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Videolarım on on beş dakikalık olacak. Şunları da yapayım. Şöyle. Şöyle o koysun. Bu bölümü de birazdan bitirmeyi düşünüyorum. on, on altı dakika oldu çünkü şu anda.
on yedi dakika olsun. Bitirelim. Bakalım. Bu arada videomu Bandicam'dan <laughs> çekiyorum zaten. Üstte görüyorsunuzdur. Büyük ihtimalle. SimCity'yi de Fraps'tan çekiyorum. Çünkü SimCity ban-, Bandicam'dan çekilmiyor. Sonra o uğraş da uğraş. Ve şeyimiz bitti. Bu bölümü de böyle bitirelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça